Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yapımı çok kolay, görüntüsü de çok hoş bir oya yapımını paylaşacağım inşallah. Bunu ben daha önceki videolarımda incili yapraklı aksesuarım vardı. Krem rengi babette, ona kombin olarak hazırladım arkadaşlar. Kullandığım inciler de o aksesuarda, babetimde kullandığım incilerle aynı boyutta krem rengi. Malzemelerimi şöyle reyyan tülbent, tek renk tülbent, reyyan ipek kullanıyorum. Kenar tülbent kenar yapımı da önceki videolarımda var arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. İpim yine aynı renk. Numarasını da vereyim. Reyyan tülbentte de krem rengi zaten bir tane renk kodu yok. Farklı açık koyusu. İp rengim de size göstereyim eğer krem renginde denemek isterseniz. Renk numarası çizmeli ipim 17-11 arkadaşlar. Bu şekilde ben genelde kaybetmiyorum. Siz de şöyle eksik kalırsa tamamlamak için, kolay bulabilmek için incilerimi de şu şekilde ipe dizmiş bir halde örüyorum. Dizili oluyor. Tığımda yine 21 numara tığ kullanıyorum. Bu şekilde yaptım. Birlikte de inşallah size de nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Videolarımı izleyip beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz kanalıma da ücretsizdir abonelik. Abone de olursanız çok önemli benim için arkadaşlar. Değerli her bir beğeniniz destek için, kanalıma destek için, hep birlikte büyümemiz için inşallah anlatımlarımın devamı için arkadaşlar. Yorumlarınızı da cevaplıyorum YouTube üzerinden. Instagram sayfamdan çok yoğun olduğu için yetişemiyorum. Hem sipariş hem mesajlara çok önemli olan soruları cevaplıyorum arkadaşlar. O yüzden buradan daha görünür oluyor yorumlarınız, sorularınız. Birlikte şu şekilde ben yaptığım sıra başına geleceğim önce arkadaşlar. Sizde karışıklık olmasın diye burayı es geçtim. Şimdi sıra başında başlarken önce tığımızı ipimize sabitleyelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 adet zincir çektim.
2 adet inci boncuğumu. Bu arada plastik bu incilerim. Her rengiyle örebilirsiniz. Sade renklerle tercih edebilirsiniz. Şöyle incilerimi aldım. Tığımı ilmeğimden çıkardım. Üstten şöyle tığımı incilerin içinden arasından aşağıya doğru geçirip ilmeğimi de takıp içinden çekeceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde zincirimin içerisine geçirmiş olduk incilerimizi. İpimi aldım. Burada başlarken bir pırpır yaptım 4 zincirle. Şimdi orayı göstereceğim. Terse çeviriyorum oyayı. Burayı sık iğne ile battım. Tekrar düz tarafına çevirdim oyamı. Bir zincir çekiyorum. Bu zincir içerisine 2, 3, 4, 5 adet sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 zincir çekerek bir tane pırpır diyorum ben oluşturdum. Sonrasında tekrar 6 adet sık iğne doluyorum buraya. Siz bu pırpırları eliniz sıksa 4 adet de çekebilirsiniz. Çok sıkıysa 3 adet normal oldu benimkinde arkadaşlar. Şimdi 3 zincir çektim. Şöyle ipimi başını tığımı ilme ipimi 3 kez doladım. Arada bakın bu kenar gittiğim kenarlardan bir şöyle yakından göstereyim. 1 2 2 bırakıp üçüncüye, üçüncü kenarın ortasına şöyle ilkini bir seferde çıktım. Başını alıyoruz, ikinciyi iki sefer, 3 4 5, yani toplamda 5 seferde ilkini tek çıkıyorum ilmeğimin, diğer kalanları 2 2 çıkıyorum. 5 seferde bu şekilde çıkmış olduk. 1 2 3 4 adet zincir çektim. Şu başta batmış olduğumuz pırpırı yapacağız, geriye dönüp battığımız yeri. Şimdi bu zincir içerisine 4 pırpır yaparak sık iğne yapacağız. Pırpırla birlikte 9 adet içerisine dolacağız. 6 7 8 9. 9 adet sık iğnemi yaptım. 10.'yu da hemen yine aynı iki zincir içine aynı dibine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yanındaki kenar zincirine batıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 adet zincirimi çektim. Hemen 2 adet incimi alıyorum. Tığ ilmeğimi tığdan çıkarttım. İncileri üstten aşağı tığımı incilerin içinden geçirdim. Sonra da ilmeğimi aldım. Şöyle ipinizi sıkılaştırırsanız daha rahat çekerseniz ilkten birazcık acemilik yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Onu ben de yaşadım. Sıkıntı olmuyor. Eliniz alışıyor ördükçe. Bir de kalın tığdan ince tığa geçmek, inceden kalına birazcık sıkıntılı oluyor. El alışkanlığı. Siz daha rahat örebilirsiniz. Hemen ilmeğimi incilerin içerisinden çıkarıyorum. Zincire geçiriyorum. Geriye dönüyorum. Ters tarafına oyanın. Şu başta 4 zincir çekerek yaptığım pırpır içerisine sık iğne ile battım. Tekrar bir zincir çekip tekrar geriye döndüm düz tarafına. Şimdi bu kalan zincirlerin içerisine sık iğnelerimizi yapacağız. 1 2 3 4 5 1 2 3 zincir çektim. Yine 3 zincir çekip pırpır oluşturduktan sonra 6 adet daha sık iğne yapıyorum. 3 4 5 6 1 2 3 zincir çektim. Başını ilmeğimin 3 kere ipimi doluyorum tığımın başına. Yine 1 2 bırakıp arada 3. kenara batıp ilk ipimin başını alıp bir adet çıktım. İkinci 2 adet, üçüncü 3 adet, 4 adet. Sonuncuyu zaten tığda kalan 2 ilmeğimi çıkarıp toplamda 5 seferde çıkıyoruz. 4 zincir çekiyorum. Pırpırı oluşturdum. 2 pırpırla birlikte battım. 3. sık iğnem 4 5 6 7 8 9 10.'yu yine aynı zincir kenarına batıyorum. Bir zincir çekip bir zincir diğer bir zincir kenarının içerisine sık iğne ile battım. 1 2 3 4 5 6 9 10 11 12 13 14.
14 zincir çektim. 2 incimi aldım. Şöyle ilmeğimi çıkartıyorum. İncilerimin içerisinden tığımı geçirip ilmeği de bunun içerisinden çıkarıyorum. Geriye dönüp 4 zincir çekerek yaptığım pırpır içerisine batıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. Tekrar düz tarafını çevirdim oyamın. İçerisine 1 2 3 4 5. Direkt zincir içine batıyoruz arkadaşlar. Zincir tepelerine değil. Zaten sık iğneleri battıkça dolacaktır zincirimiz. 1 2 3 pırpırımızı yaptık. Tekrar pırpırdan sonra 6 adet daha sık iğne yapacağız. 4 5 6 3 zincir çektim. 3 kez tığıma doladım ipimi. 1 2 bırakıyorum. Üçüncüye ilk seferde 1 çıkıyorum. Sonra 2 çıktım. 1 2 3 4. Son gösteriyorum arkadaşlar. 4 zincirle bir pırpır yaptım. 2 3 4 5 6 7 8 9. Yaptığım pırpırla birlikte 9 sık iğne. Onu da sayıyoruz. Zincir içine yapıyoruz. 10.'yu da kenar, aynı battığımız kenar, tülbent kenarının içine batıyoruz. Bir zincir çektim. Yanındaki kenar zincirin içine battım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 adet zincir çektim. İlmeğimi çıkarıp tığımdan şöyle alttan çekiyorum. Zincirimi içerisine indiriyorum. Geriye dönüp ters tarafından pırpır içerisine battım. Bir zincir çektim. Tekrar düz tarafını çevirdim. 1 2 3 4 5 3 zincir çekip bir pırpır yaptım. Tekrar 6 sık iğne daha dolacağım bu zincir içerisine. Bu şekilde 1 2 3 böyle böyle devam ediyoruz. 3 kez dolayıp yine arada 2 ara bırakıp üçüncünün içerisine Batıyoruz arkadaşlar. Bu kadardı oyamız. Yapımı çok kolay. Siz zincir sayılarını kısa ya da uzun dilediğiniz gibi ayarlayıp çekebilirsiniz. Tekniği öğrettim ben. Gayet hoş bir oya. Bir de size ufak bir şey daha söyleyeyim. Ben babette kullandığım inci boyutunu kullandım. Siz oyalık inciyle de yapabilirsiniz. 3 inci dizerek. Benim inci boyutum biraz büyük olduğu için 2 dizdim. Yani yüksekliği bu kadar iyi geldiği için 2 oldu, yeterli oldu inci boyutuna göre bu oyada. Siz oyalık inci olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Ütülemesinde biraz yükseklik olduğu için incilerde belki sıkıntı yaşayabilirim. Benim elimde bu olduğu için bu incilerle örmeyi tercih ettim. Bir de babetteki inciyle uyumlu olsun diye arkadaşlar. Bu kadardı oya yapımı. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.